Arkadaşlar, ben Emir. Bugün size Kaan'da birlikte Brawl Stars oynayacağız değil mi?
Evet. Görev var bunda.
Neyse arkadaşlar, hazıra veriyorum. Karakter seçiyorum.
Emir soyguna git, soyguna kupan
Hmm. Kaan orada.
Görev var, görev var. Kupan gitmiş çünkü. Ben
Tamam.
Yok buraya git.
Soygunuz ya, tamam lütfen. Arkadaşlar Kaan yine. Neyse biz birazdan oynarız arkadaşlar. Bir birlikte çift hesaplaşma oynarız arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar gidin. Hmm. Arkadaşlar onlara baskın yapmamız lazım. Aa, bizi saldırıyorlar arkadaşlar. Çok onlara zıplamamız lazım arkadaşlar. Onun şeylerini yok edelim. Ee, Kaan saldır saldır. Ekerim abi dur. Neyse arkadaşlar devam edelim. Hayır. Arkadaşlar yenildik ya. Geç kaldık. E Kaan şunu seçelim.
Hayır Emir görev var.
Ama Kaan ben.
Görev var. Bunda bu şeyde görev var.
Ya ama Kaan bende de görev var.
Ya büyücü Barley'de görev var. O görevini bitireyim öyle.
Şu haritada bitirirsin. Şu haritada bitirirsin.
Emir zor tutuyor bunlar. Zor. Harbiden hepsi arkadaşlar.
E Kaan hadi olur olur. Hadi. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Hep neyse diyorum. Arkadaşlar izlemezsiniz.
Arkadaşlar şu kutuyu kıracağım. Hmm. Evet tamamdır, kırdık arkadaşlar. Kutuyu da kıralım. Karşıda nukleer takımı var. Karşıda nukleer takımı var. Nukleer takımı var.
Ben aldım hepsini.
Ne?
İkisini de ben aldım Emir.
Ben de aldım diyor. Tamam. Ben de aldım.
Ya ikisini ben aldım öyle gösterdi. Ben aldım. Ben öyle gö- gördüm.
Yok ben de. Ben de. Kan arkadaşlar aldık. Olamaz. Arkadaşlar kesinlikle öleceğiz.
Arkadaşlar bu Emir'in kanalı. Emir çok iyi oynuyor. Emir, Emir çok iyi oynuyor arkadaşlar. Emir pro. Benden bile daha pro Emir.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada
Emir ya yalan atıyorum Emir, şaka ya. Benden pro olamaz.
yok ya Kaan. Neyse arkadaşlar.
İnandım.
Bir, bir şey diyeceğim.
Benim
Kanalıma like atmayı unutmayın.
arkadaşlar benim videoma bakın, onun videolarına bakın arkadaşlar. Ben öldüm. Aa sen öldün.
Ben dedim ha.
Çünkü Emir orada yazı çıkıyor. Kimin öldürdüğü.
Evet. Ne fotoğraf?
Hmm. Yakında.
Uyuyor. Kanayı öldürdü arkadaşlar.
Eee.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Gerçekten şu anda videolarım az olabilir ama şey ileride bayağı bir videom olacak arkadaşlar.
Ya ben de inanın, ben de inanın.
Ya arkadaşlar inanın. İleride bir sürü video çekeceğim.
Bak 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 itibarla elimi attım. Burada düşman yok ettiriyorlarmış.
Ben video çekeceğim.
Kerim abi dur. Maçımız bitsin senin de video çekelim tamam mı?
Senin Emir oynamıyor.
İnternet düzelmiş diye düşünüyorum.
Neyse arkadaşlar. Birazdan bu birazdan video bitecek herhalde. Bilmiyorum ama daha fazla da
Emir.
Evet bu videolar
Abimle oynayacak.
Kaan'ı becereceğiz arkadaşlar.
Bakalım
Kaan'ı becereceğiz. Kaan aslında hiçbir şey anlamadı.
arkadaşlar eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Emir, Emir yanıma gel.
Kanalımıza abone olursanız bu videolar daha çok gelecek.
Gerçekten
<laughs> Ya öldük. <laughs>
Görev, Emir biz YouTube'larla nasıl görev var Emir bunda görev.
Son.
O yüzden kupa kaybettirmeyen haritalar diyorum.
Son. Anten.
Şu an internetim o yüzden gitti o.
Yaklaşma.
Yeni videolar yüklendi mi acaba?
Tamam çekiyorum. Bu daha kolay. Allah bu değil olur.
Tamam Emir, giriyorum ben Brawl Stars'a.
Yani şey olsun.
Emir sen de mi oynuyorsun yoksa Kaan'la
Let's get this party started.
Ay, Emir abim girsin ha. Abim girsin abimle oynuyoruz. Üçümüz oynuyoruz tamam mı?
Ya üçümüz oynamayalım. Bir kişi oynayalım.
Evet.
Feel the power of
Yoksa daha çok internet gider değil mi?
Evet, internet çok iyi.
Ben de oynamak istiyorum Brawl Stars. Ne diyeceksin bana?
Emir ben giriyorum.
Ha sadece birini oynama diyoruz. Sen de oyna tabii değil mi?
Let's get this party started.
Böyle.
Emir en sevdiğim yerde doğdum.
Ne?
Ee, Emir bak. Emir bak. Emir o. Bak en sevdiğim yerde doğdum. Emir çok iyi yerde doğdum ben ya. Kupa yapmış edebilirim.
Evet. Ha bize yardım et.
You broke my guitar.
Emir oyun çıkışını yazmak ister misin?
Ya dur.
Emir biz kazanacağız. Rahat olun.
Ya dur Kerim abi. Neyse arkadaşlar.
Too bad, man.
Arkadaşlar.
Hayır Emir dalın.
Ya Kaan sen ateş et.
Hmm. Ya dalıyorum. Sen de dal. Hmm.
Ah!
Oo.
Beş canlı arkadaşlar.
Emir istek gönderdim, kabul et. Video çekiyorum.
Tamam.
Ben de oynayacağım.
Ne oldu? Kerim abi ne oldu? Kerim abi.
Ben de oynayacağım ama.
İnternet gitti Emir.
Evet.
Kabul et yap beni sekiz
Ha dur, tamam dur kabul edeceğim.
Kabul etme.
Ya Kaan bile.
Kaan.
Neden?
Kaan bir, bir kere kabul et. Ya Kerem.
Çift hesaplaşma.
Neden?
Emir seninle görev varmış bitireceğim.
Videoyu kapatalım Kerem.